Ama ben de Sultan Anam'ı tanıysam seni o konakta tutmaz. O tutsa ben dar ederim sana o konağı.
Siz daha hiçbir şey görmediniz. Siz daha Yıldız'ı tanımadınız ama göreceksiniz. Sen eksiktin.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Azim.
İyi mi? Nasıl durumu?
Ameliyatta bekliyoruz.
Kim, niye böyle bir şey yaptı?
Öğreneceğiz mi? Öğreneceğiz.
Çok korktum.
Sen iyi misin?
Çok geçmiş olsun. Umarım bir an önce iyileşir.
Sen de hoş gelmişsin kızım. Sana da geçmiş olsun.
Sana gideceğim gideceğim diyorsun, bir türlü gidemedin.
Başımız dertten kurtulmadı ki bir türlü.
Hı.
Böyle bir günde gitmek neymiş? Kimse bir yere gitmeyin. Milletin ağzına laf vermeyin. Ya niye bir haber çıkmıyor?
Yeter artık Nurgül. Baka baka bitiremedin. Alamadın mı hırsını daha?
Alamadım ana. Kocam içeride can çekişirken bunun burada olmasına dayanamayayım. Daha ne kadar tutacaksın konakta bunu?
Şimdiki oğluna iki gelin aldın. O ikisi baba bir kardeş. Gayrı bu da bundan sonra senin sınavın olsun.
Sana diyem ana. Duymuyor musun sen? Bak oğlun aldı karısını çıktı. Abisi kanımızı akıtırken bunu niye tutuyor konakta? Haksızsam söyle.
Canımızla uğraşıyoruz Nurgül. Sırası mı şimdi? Ha?
Sultan Hanım, Tahir Ağa gelmiş geçmiş olsuna.
Hah. Hele bir geçeceğinden emin olalım. Sonra kabul ederiz.
Yanında Dalyan Kordağlı da var. Diyeceklerim var diye Tahir Ağa'nın koltuğunun altına sığınıp gelmiş.
Utanmadan ziyarete mi gelmiş bir de?
Dalyan iyi çocuktur. Bu işlere bulaşmaz.
Topunun soyu kurusun inşallah.
Serhat nerede?
Karısının yanında bahçedeydi en son.
Nurgül! Yeter artık. Aa!
Niye ana? Yalan mı? Karısının yanında işte.
Allah'ım tövbe yarabbim.
Ana ben bakarım. Hem bir hava alayım. İyice bastı bura.
Aynen. Git de geleme inşallah.
Kurban oldum Allah'ım, derdim azdı bir de bu çıktı başıma.
Ben de Yusuf'u arayayım, misafirlerle ilgilensin.
Hayat. Ve bir değil ki. Tövbe yarabbim ya.
Geldiğimizden beri silahlar patlıyor. Ne oluyor Serhat? Bu savaş hiç bitmeyecek mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum Melek, bilmiyorum. Ne zaman bitecek, ne olacak hiçbir şey bilmiyorum. Küçükken kaçarak kurtulurum sanmıştım. Bırak kaçmayı, arkamdaki şey çığ gibi büyümüş. Bilmiyorum. Hayatımda iyi kötü ne varsa ölüyor Melek. Gözümün önünde ölüp gidiyor hiç. Hiçbir şey yapamıyorum, bilmiyorum. O kadar yalnız hissediyorum ki kendimi. Korku mu bu hissettiğim, onu da bilmiyorum.
Bence öyle. Seçmekten korkuyorsun. Aslında kim olduğumuzu kabul edip hayatımıza kaldığımız yerden devam etsek dünyanın en mutlu insanları olacağız.
Ben Urfa'nın da en mutlusu olmaya razıyım.
Çok özledim seni. Çok özledim seni. Seni çok özledim. Çok özledim seni.
Ben de seni. Sana anlatacak o kadar çok şeyim var ki.
Gitmeyeceksin değil mi? Hı? Gitme.
Ben seni o çakalların eline bırakır mıyım Serhat Ağa?
Melek. Senden hiç vazgeçmedim. Bir an bile. Hiç.
Biliyorum. Ama ne olur beni kendinden şüphe ettirme.
Serhat Ağa! Tahir Ağa Dalyan'la gelmiş. Sultan Ana hemen gelsin dedi.
Eceline susamış. Güzel.
Hele sen nereye? Ne oluyor böyle hastane ortasında? Hiç düşünmüyor musun el alem ne der? Abisi içeride ölümle pençeleşiyor, bizimki burada... Tövbe tövbe, hiç olacak iş mi?
Bilerek yapıyorsun değil mi? Bilerek yapıyorsun. Bizi sürekli takip ediyorsun.
Yok, sen benim alanımda çok dolanıyorsun. Ne oldu? Önceden umursamıyordun, şimdi kuman gibi azarlamaya mı başladın? Gitmesi gereken ben değilim. Gitmesi gereken sensin.
Gitmiyorum. Hiçbir yere gitmiyorum, anladın mı? Serhat'ı attığınız kör kuyudan çıkarmadan hiçbir yere gitmiyorum.
Sen kuyudan mı çıkaracaksın Serhat'ı? Hayatında kaç kere kuyu gördün acaba? Apartman dairesinde kurt beslemeye çalışıyorsun. Uyan. O rüyalar gerçek değil.
Dikkatli ol ne olur.
Sen de.
Hakan.
Buyur ağam.
Gözünüz üstünde olsun. Takibi bırakmayın.
Tamam ağam.
Nasıl buldunuz?
Saklandığı otel bizim ağam. Zaten Urfa'da olduğu sürece ya bizim ya da Kordağların ağına düşecek.
Başka birine söylediniz mi?
Yok ağam. Bizden başka bilen yok, merak etme. Yalnız babası da İlyas gibi üçkağıtçıdır, haberin olsun.
Bakıp göreceğiz. Haydi.
Dur dur dur. Ne döküyorsun? Çok kötü kokuyor.
İlaç.
Ne ilacı?
Bit.
Bit mi?
Çok kötü bitlenmişsin, fark etmedin mi? Her tarafını sarmış.
Serhat kalk.
Yıldız?
Az konuşalım.
Ne oluyor sabah sabah?
Az konuşalım dedim.
Ben bir kahve alacağım.
Ne oluyor?
Kimim ben? Söyle Serhat, kimim ben? Neyim ben? Hiçbir şeyim değil mi? Senin dışında tüm Urfa'da bizi bilen herkes için ben senin karınım. Şimdi de bana. Bu kadar yok saymak bencillik değil mi?
Değil. Çünkü seni benim hayatıma zorla soktular.
Beni? Beni de senin hayatına zorla soktular. Gücüm mü vardı önlerinde durayım? Suçlusu ben miyim? Niye bütün her şeyin çilesini ben çekiyorum o zaman?
Bu benim sorumluluğum değil, senin ailenin sorumluluğu. Biz kan dökülmesin diye evlendik, şu halimize bak. Önce ben, sonra abim. Bu mudur bizim kan dökülmeyen halimiz?
Bu yüzden yüzüme bakmıyorsun değil mi? Abim yüzünden. Akif abi vuruldu diye.
Hayır. Ben bu evliliğe inanmıyorum Yıldız. Daha ne diyebilirim sana?
Ne söyledi?
Her zamanki şeyler işte.
O zaman haklı.
Haklı mı? Nasıl haklı?
Evet haklı. Sen ne dersen de, ben ne dersem diyeyim. O kız bu konakta olduğu sürece biz mutlu olamayacağız. Ve o kız bu konakta kaldığı sürece senin karın. Sen, ben bunu böyle kabul etmiyor olabiliriz. Ama buradaki herkes bunu böyle kabul ediyor.
O da zaten hemen hemen buna benzer şeyler söyledi. Bu durumun suçlusu sadece benim ailem değil.
Doğru söylemiş.
Ne yapabilirim Melek?
Gönder. Gönder evine gitsin. Konağına gitsin. Niye bu konakta kalıyor ki? Kan davası dedin tamam. Ama kanın durduğu da yok ki. Eğer mesele sadece kan davasıysa bu evliliğin burada olmasının kime ne faydası var ki?
Emine, bu semseler oldu, bunları götür. Hadi, çayı demlediniz mi?
He he, oturdu onu deme.
Bir altını kısayım. Sana da günaydın kızım.
Gülizar, siz gidin sofrayı hazır edin. Biz buraları Yıldız'la hallederiz.
Valla sen nasıl istersen amma. Hadi Kevser, al kızım tepsiyi. Yürü. Şunu alayım hadi.
Hadi çabuk hadi.
He he.
Bir selamı bile esirgediğine göre derdin büyük.
Ha büyük. Çok büyük ana. Ana sen hani benim tarafımdaydın? Ne oldu birden kız Serhat'ın odasına yerleşmiş?
Yıldız, evlatlarıma bir haftada 2 kurşun sıktı senin ailen. Bir sus otur bence. Sen hala burada olduğuna dua et.
Ana benim yüzümden mi? Ben mi yaptım? Oldu olacak baba evine gönder bir de tam olsun.
Bak, biz bu evliliğe söz verdik çünkü kan davası vardı. Hele söyle bakayım bana. Kan durdu mu?
Ana vallahi billahi abim yapmamış ya niye böyle bir şey yapsın?
Ben orasını bilmiyorum. Ama Serhat soruşturacak, gerçek neyse ortaya çıkacak. Sen de o zamana kadar sabredeceksin.
Sabret. Herkes her şeyi yapsın. Yıldız sabretsin öyle mi? Ana ben ne zaman mutlu olacağım? Benim yüzüm ne zaman gülecek? Ben Gülizar ablaya yardım edeyim. Şehirli sultan aşağı iner. Kahvaltı hazır olsun değil mi?
Oyunları da yaktım. Tövbe yarabbim.
Kolay gelsin.
Günaydın Serhat oğlum. Merak etme kahvaltı hazırdır ha. Haydi kızlar birbirler nerede?
Abi? Hayırdır sabah sabah sen niye ayaklandın?
Savcılığa gideceğiz ya ifade vermeye.
E tamam, avukatlara söylerdik hallederdi onlar.
Sıkıldım ya. Yat yat. O ne öyle? Tamam yengenle ikinci balayımızı yaşayık. Ama bir yere kadar.
Tamam kahvaltı yapalım gideriz beraber.
Abimi yalnız bırakmayayım diyorsan ha? Sustum. Hı, tamam. Bir daha bu konulara girmeyeceğim.
Vay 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 vay.
Atsan atılmaz, satsan satılmaz dedikleri bu olsa gerek. Ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Zaten Meleği zar zor ikna ettim kalsın diye. Şimdi bu yüzden kaybedemem.
Bu kadar çok mu seviyorsun?
Canımı istesin. Gözümü kırpmadan veririm. O kadar.
Gönder gitsin o zaman ya. Senin bahanen hazır.
İyi hoş güzel söylüyorsun da abim. Ya Kordağlılar yaptırmadıysa?
Ne fark ediyor? Bundan daha iyi bahane olmaz. Yıldız'a mı acırsan? Düşmanın kızı o sonuçta.
Geleceğini biliyordum.
Yıldız.
Şşş.
Yıldız.
Konuşma. Konuşma. Konuştukça aklını oynatacak gibi konuşma.
İyi misin? İyi misin?
İyiyim. Sadece ne kadar uyursam uyuyayım hiç uykumu alamamış gibi hissediyorum. Gözümü kapatınca bütün bütün kabuslar üzerime çöküyor.
Bunu yapmak zorunda değilsin biliyorsun.
Sen mi söylüyorsun bunu? Kolayını bulsan kendin koyacaksın kapıya yıldızı.
Bunun için beni mi suçluyorsun?
Hayır, sadece sevmediğim biri için böyle demem pek samimi gelmiyor o kadar.
Benim ne hissettiğimin, ne düşündüğümün ne önemi var ki?
Anlamadım.
Sen bu konağın ağası değil misin? Sen git dersen gider, kal dersen kalır. Bu seni niye rahatsız ediyor anlamadım.
Beni rahatsız eden şey vicdanım. Sana çok aşığım. Ama sevmek bu kadar bencil olmayı gerektirir mi onu bilmiyorum.
Bencil olmayayım derken bu harem kurmaya kadar gider yalnız. Kafanın karışmasını çok iyi anlıyorum. Ama doğru olan bu. Bencillik değil. Ahlaken doğru olanı yapıyorsun. Bunu bir hastalık, bir virüs gibi düşün. Sen icat etmedin. Sen yaymadın. Ama eğer sen tedavi etmezsen her birimiz payımıza düşeni alacağız.
Sırrı var bu şehrin. İnsanın bildiğinden çok sırrı var. Sırrını saklamak için uğulduyor kulağında. Bir değil, bin şarkı çalıyor sanki. Kaçamıyorsun. Gitmek istiyorsun ama gidemiyorsun. Ben burada doğdum. Burada öleceğim değil mi?
Yapma ağam. Yapma gitme ağam. Gitme ne olur gönderme beni. Gönderme beni oraya. Hiç mi düşünmüyorsun? Hiç mi aklına gelmiyor? Hiç mi düşünmüyorsun bana ne gözle bakacaklarını?
Ne oluyor?
Yıldız'ı gönderiyorlar.
Sen niye hala buradasın? Hala bu konaktasın.
Gidecek yeri mi var?
Yıldız!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.